Kanalımdan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dalış saati ve karbon palet işleyeceğiz. Yeni başlayan arkadaşlarımız için. 1. Dalış saati ne işe yarar? Benim dalış saatim Suparasub SP2. Klasik bir model. Dalış saatinin en büyük faydası ne kadar surf time yaptınız, hani suyun üstünde ne kadar oksijen aldınız, nefes alıp verdiniz, aşağıda ne kadar kaldınız, ne kadar derinliğe indiniz. Dalış saatinin en büyük avantajı budur. Ben indiğim derinliği kontrol ediyorum. En büyük avantajı benim için suyun üstünde ne kadar nefes alıp verdiğim, surf time yaptığıma bakıyorum. Yeni başlayan arkadaşlar bu süreyi ilk önce çok dikkat etmeyebilirler ama bizim için önemli olan en büyük şey tehlike. Yukarıda az oksijen almamız. En az 3 dakika yukarıda kalmamız lazım. 3 dakika kalmadığımız sürece her dalışta biraz daha tehlikeye gider. O yüzden dalış saatiniz varsa, dalış saatiniz yoktur. Su almayan herhangi bir saatiniz de olur. Onda da kontrol edebilirsiniz. Ona dikkat ettiğiniz sürece güvenli bir dalış yaparsınız. Derinliği de takip ederek. İndiniz, 1 dakika aşağıda kaldınız, çıktınız 3 dakika. İndiniz, 30 saniye aşağıda kaldınız, 3 dakika. Her seferinde 3 dakika surf time yapmanız lazım. Bu olmazsa olmaz bir şey. Hani 10 dakika kaldıysanız, 10 dakika kalamazsınız, atıyorum 3 dakika aşağıda agaşonda kaldınız veya nefessiz kaldınız. Süre o zaman 5 dakikanın üstüne olması lazım. Çünkü vücudunuz uzun süre oksijensiz kaldı. Kendinizi rahat hissedene kadar surf time'ınızı uzun tutun. Benim dalış saatim sadece surf time ve indiğim derinliğe bakıyorum. Başka bir işime yaramıyor. Suyun sıcaklığı falan zaten ortalama haftada 2 gün veya 3 gün, sadece hafta sonları, her hafta sonu giren dalış yapan bir insan ortalama takip edebiliyor bu süreyi. O yüzden dalış saati hani yeni başlayanlar için yani önemli. Ama hani olmazsa olmazsa olur mu? Olur. Çünkü ilk başladığımda benim bundan 10 sene önce dalış saatleri o kadar yaygın değildi. Bir şey bilmiyorduk. Her şeye inanıyorduk. Sosyal medyada bu kadar aktif değildik. Her şeye inanıyorduk. O yüzden dalış saatlerini hani biraz daha hani zaten pahalı bir ürün. Ya herkes inşallah alabilir. Ya dalış saatiniz yoksa dediğim gibi su geçirmeyen bir saatte de işinizi görebilirsiniz. Önemli olan surf time'larınıza dikkat etmek. 3 dakikanın altında surf time yapmamanız lazım. Çünkü bu çok önemli bir şey. İkinci konumuz Karbon palet, karbon pala, ayak cebi. Herkes kendine göre yorumluyor. Ben birçok markayla, marka karbon paletle, palayla, ayak cebiyle dalış yaptım. En son başka bir X bir firmayla aldım. Yaklaşık 2 ay kullandım ama inanılmaz şekilde yorucu, beni tedirgin eden hislere, yani o paleti kullanırken kendim suda rahat hissetmiyordum daha doğrusu. Bu yüzden bu da benim dalışımı etkiliyordu. Ben de hani arıyordum adamı, diyorum böyle böyle. Bazen telefona çıkıyor, bazen açmıyor. Hani hiç geri dönüş olmuyordu. Dedim ki olacak gibi değil. Tamam, malını aldık, bir hata yaptık. Bu herkesin başına gelebiliyor bu camiada. O yüzden güvenilir insanla çalışmak her zaman faydalı. Ben ondan sonra zaten Atisup'la konuştum. T4 kumaşı %100 karbon ve Labrax Falcon ayak cebini monte etti. Gönderdi, kullandım, hoşuma gitti. Suda yormadı. Ayağımdan diğer X bir markanın kullandığım ayak cebi veya palası, yani pala değil de ayak cebi ayağımdan çıkmıyordu ama ayağımdan çıkacakmış gibi bir his veriyordu. Bu da benim aşağı inerken yukarı çıkarken tedirgin olmama neden oluyordu. Bu yüzden dolayı nefes tutmamı engelliyordu. Dalışa odaklanamıyordum. <clears throat> Ya o baktım olacak gibi değil. Dedim ki bu böyle olmaz. Arıyorum firma sahibini, marka sahibini. Telefona ya bakıyor ya bakmıyor. Bir daha da dönüş olmuyordu. Dedim olacak gibi değil. En iyisi bildiğin, güvendiğin insanlarla çalışmak. Karbon palamı aldım. Suya girdim, antrenmanlarımı yaptım. 1,5-2 metrelerde oynadım. 5-7'ye yükseldim. 8-10'a yükseldim. Hiç sıkıntı yok. Bana güvenilir. O sağlamlık testini verdikten sonra dedim bu. Dalışa başladığınız zaman suda sizi etkileyecek hiçbir şey olmaması lazım. Bir de en önemli şey şamandıranız. Bunun için de yakında kısa bir video çekeceğim. Olmazsa olmaz dalışta iki şeyiniz var. Bir daha bir sonraki videoda onu izleyeceksiniz. Bundan önceki videomu da izlemek için sağ üst karttan takip edebilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla dalın. Bol trafölü avlarınız olsun.